Rahatınız yerinde bakalım.
Çok şükür, Allah razı olsun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Size ne söyleyeyim? Çay söyleyeyim mi?
Vallahi Allah razı olsun başkanım. İşte sağ olasın. Oturuyoruz. Evet.
Burası güzel, bayağı iyi olmuş.
Evet, burası iyi. Hem ekonomi açısından her şey açısından iyi.
Şey olarak burada yani bir yapımcı vardı biliyorsun değil mi?
Yerlere Evet, evet.
İşte bu şekle soktuk.
İyi. Allah razı olsun.
Çok güzel, çok ferah olmuş.
Dua edin.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Allah'a emanet.
Sağ olun. Size iyisiniz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Peki. Sağ olun.
Sizinle fotoğraf çekebilir
Seninki siyah beyaz.
Tamam, böyle yapalım olur mu?
Nasıl bilirsen öyle yap.
Böyle olsun.
Bu profesyonel herhalde ha.
Çok iyi fotoğraf çekerim.
Sen çok iyi fotoğraf çekiyorsun her türlü.
Sağ olun.
Al bakalım. Al bakalım.
Nasıl isterseniz.
Al bakalım.
Sağ olun.
Ona da bir tane verelim. Anlaşıldı. Gel.
Gel.
Al bakalım.
Bak amca sana bir Bahattin abi bir tane de şu arkadaşa.
Hadi hayırlı geceler.
Allah razı olsun. Nasılsınız?
Çok
Eliniz inşallah.
Dua edin. Var mı isteğiniz?
İyilerin duası.
Sağ olun. Kim oldu?
Çoğu konuşuyor.
Ha.
Vallahi dağdı bağı.
Ya.
Gene senden Allah razı olsun.
Sağ olasın. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyisiniz?
Ellerinize öperim. Şükürler olsun.
Çerçeve yoktu. Motosikletten girmişler, kırmışlardı.
Yani hepsi belediye.
Hadi Allah size muhafaza etsin. Sağ ol.
Urfa'mız sayenizde marka şehir oldu.
Çok.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Allah senden razı olsun.
Bu eski belediyenin yeri çay bahçesine dönüştü.
Evet.
Harika oldu, süper oldu. Çok güzel bir şey.
Allah'a hamdolsun. Evet.
Teşekkür ederiz. Boş zamanımızda gelip oraya takılık.
İşte.
Lavabosu temiz, çay bahçemiz çok temiz.
Evet.
Süper bir şey oldu başkanım.
Teşekkür ederim.
Oldu başkanım.
Burası bak masa yeri gibi yok.
Burası başkanım ne zaman açılıyor?
İşte onu sordum, onun için geldim.
Hizmete. Evet.
Ee, üç gün sonra buraya bir atom şeyi açıyoruz.
Evet.
Zaten çay oluyor. Ne var ne yok? Afiyet olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Rahatsız olmayın. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Rahatsınız değil mi?
İyi, çok şükür, sağ olun.
Peki.
Hayırlı geceler.
Buradayız. Buradayız başkan. Sağ olun.